Dün verdiğiniz dosyayı inceledim. Bence bu arsa bizim iş için çok uygun.
Öyle mi? Çok sevindim.
Tabii bir de gidip görmek lazım. Ama anlayan biri bakmalı. Filiz olabilir. Aslında bir de ben anlıyorum. Artık bu konuda uzman olduk.
Tamam o zaman. Nasıl uygunsa öyle yapalım.
Filiz bugün İzmir'e gitmeseydi başka bir program yapabilirdik.
Nasıl yani?
Önce birlikte İzmir'e giderdik. Oradan Ankara'ya. Bir kere de ikisine birden bakıp gelirdik.
Öyle yapın.
Ama Filiz'le birlikte Murat Bey gidiyor biliyorsunuz.
Bu değişmez bir şey değil ki canım. Murat'la Filiz'in bugünkü programı neydi? İzmir'e gidecekler biliyorum. Evet, tamam. Sen şimdi o bileti değiştir. Murat'ın yerine Yılmaz Bey gidecek. Tamam mı? İşte bu kadar. Sekreter her şeyi ayarlıyor. Zaten şoför Filiz'i alıp açık pazardan buraya gelecekmiş. Buradan da Murat'ı alıp havaalanına gideceklermiş.
Murat Bey ayıp olacak ama.
Ne ayıbı? Bu zaten angarya bir iş.
Yarın dönüyorum anacığım. Tamam, varınca seni ararım. Herkese selam söyle.
İyi yolculuklar.
Teşekkür ederim Murat Bey.
Sen kim oluyorsun da benim yerime karar veriyorsun?
Bu kararı Erol Bey'le birlikte aldım.
Hiç şüphem yok.
Hem bu Filiz'le benim işim. Sen nereden çıktın anlamadım.
Bilmem. Bir düşün bakalım. Bir iş ortaklığı kuruldu gibi gelmişti bana.
Sen ortaklığın diğer tarafındasın. Yerini bilsen iyi olur.
Asıl sen yerini biliyor musun bakalım. İstersen göstereyim.
Şimdi acelem var. Uçağa yetişmem lazım. İstersen bu konuyu daha sonra tartışalım.
Geç kaldın Murat.
Planda küçük bir değişiklik oldu hanımefendi.
Bu değişiklikten Murat'ın haberi vardır umarım.
Elbette var. Gidelim, geç kalıyoruz.
Abi delireceğim ya. Bu herif bir gün elimde kalacak. Ne yaptı biliyor musunuz? Benim bileti değiştirip İzmir'e Filiz'le o gitti. Pardon ya, ben öyle daldım ama.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.